Evet, sevgili dostum Yan'la beraber sınıra geldik. O burada kalacak. Biz buradan öte bakalım başımıza neler gelecek. Herhalde seyahatin en kritik yerlerinden bir tanesi. Rus, Estonya kara sınır kapısı. Buradan çıkıp artık Rusya'ya girmeye gayretleneceğiz. Bugün terslikler bitmiyor. Muhtemelen bir cephe geçişi var. Rusya'ya giremedik. P C R yaptıracağız. Neyse anlatırım sonra. Yağmuru görün diye. Kuzeyde <clears throat> Narva yakınlarında Meresu diye bir yere geldim. Deniz kıyısı burası. Ee, plajlar falan varmış. Bakalım göreceğiz. Şimdi Baltık Denizi'ne doğru uygun adamı yürümeye başladık. Bakalım plajları neye benziyor arkadaşların. Yarın P C R'ı yaptırıp inşallah geçeceğiz öbür tarafa. Yalnız ülke pahalı. Bira dört buçuk euro. Hop dedik. Ama Baltık Cumhuriyetlerinin içinde en gelişmişi burası gene. Oo, alem güzel. Deniz kahverengi.
Burası gümrük. Bugün buradan geri çevrildim. Karşıda kalenin çatısı gözüküyor. Acayip ölü bir yer yani. Ne olsun ki ölü olmayıp. Rus Estonya sınırında. Abim de oynuyor. Ya bakalım moruk. Evet dostlar. Karşısı Rusya. Şu gördüğünüz yer Rusya. Yani şu nehrin öbür tarafı Rusya. Burası Estonya. Bir nehir doğal e, sınır yapıyor. Şu köprüde sınır. Dikkat ederseniz polisler dolaşıyor. Bugün ben bugün ben bu köprüden geçtim yürüyerek. Yani buraya sabah trenle geldim. Daha sonra bu köprüden yürüyerek geçtim Rus tarafına. E, fakat Rusya benden P C R testi istedi. Dedim aşı sertifikası var, o var, bu var. Yok dediler. P C R yaptıracaksın. Nerede yaptıracağız? Geri dön dediler. Mecburen geri döndüm. Şu anda Narva şehrindeyim. Narva şehrini Rusya ile ayıran daha evvel de gösterdim. Dere, burası Narva Kalesi, burası Rusya. Ee, yarın sabah erken saatte, saat onda erken saatte e, gidip P C R yaptıracağım. P C R sonuçlarını bir saatte veriyorlar. yetmiş beş euro, acayip adam tutuyorlar. Ee, onu aldıktan sonra tekrar buradan Rusya'ya geçmeye çalışacağım. Buradan itibaren Sankt Petersburg yüz altmış beş kilometre kadar. Ee, bakalım yarın tekrar şansımızı deneyeceğiz ama sınır bu. Yani ben bugün bu şuradan girdim, şu polisin dolaştığı yerden. Şöyle köprüyü yürüyerek geçtim karşı tarafa. İçeri kadar girdim, pasaportumu verdim. E, dedi Covid, e, dedim aşı var. <laughs> Senin aşını dedi şişman ee, bir Rus kızı. Yani ne yapayım senin aşın varsa dedi. Ben de iyi dedim abi, nereden alacağız şeyi? P C R'ı. Dedim bana ne, nereden alırsan al. Orada işte sağ olsunlar kuyrukta insanlar vardı. Kuyruktaki insanlar dediler hemen geç karşıya. Gerçi saati geçirdin şimdi, saat on ikiyi geçmişti, saat on ikiye kadar çalışıyor. Sana hemen şeyi yaparlar, P C R'ı yaparlar. Sen de alırsın P C R'ını aslanlar gibi. Gelip e, buradan geçersin. Bakalım P C R'dan başka sorun çıkaracaklar mı? Çok e, bekletiyorlar kapılarda. Onun için tedbirimi aldım. E, kendime sandviç falan yaptım. E, kapılarda karnım acıkırsa falan diye. Ama e, bakalım yarın göreceğiz. Karşıya geçmeye çalışıyoruz. Yani şu gördüğünüz yere geçmeye çalışıyoruz. Evlerin falan bulunduğu yer Rusya. Burada herkes Rusça konuşuyor yalnız. Onun farkına vardım. Şehir surları tarihine bir daha bir bakmak lazım. Ne olmuş ne bitmiş buralarda. Ee, <laughs> Baltık Denizi'ne ayaklarımı soktum sonunda. Onu da gerçekleştirdik. Sakin bir kuzey akşamı diyeyim ben sağa. Su akar, millet bakar. Şimdi Roro diye bir pub varmış. Oraya gideceğiz bakalım. Orada bir iki bira içtikten sonra gidip odada zıbarırız. Yarın sabahta kalkıp haybeye bana yüz yetmiş euro masraf çıkardılar. Amına kodukları. Neyse. Yolculukta böyle şeyler olur. Ah karşısı al işte. Yani şuradan atla şıkırt diye geçersin karşıya. Gerçi soğuk ama gene de. Vlog. Merhaba. Neredeyiz? Narva diye bir şehirdeyiz. Narva. Narva günlükler mi? Narna günlükleri mi? Ne öyle bir şey vardı. Bak orada unutuyormuşuz az. Ee, Narva diye bir şehirdeyiz. Nerede bu şehir? Bu şehir e, Rus Estonya sınırında. Tam sınırda bir şehir. Ne yaptık? En son neredeydik? En son vlog'a baktım. En son vlogu e, Litvanya'da paylaşmışız. Litvanya'da e, gezdikten sonra hepsi aynı zaten şehirlerin. Onda bir behis yok. E, Sabah sekiz, sekiz yok yedi. Sabah yedi otobüsüne bindim. Ee, Vilnius'tan. Vilnius'tan sabah yedi otobüsüyle. Ha şeyde Vilnius'ta gezerken e, yok ya o neredeydi o? E, Riga'daydı o. Düzeltiyorum. Vilnius'ta sabah yedi otobüsüne bindim. Pindim. Aşağı yukarı dört buçuk saatte Riga'ya geldik. Ben Riga'yı çok sevdim. Yani e, bu şehirler arasında Tallinn de güzel ama e, ben Riga'yı sevdim, bilmiyorum. Belki ta Rusçuk günlerinden Riga Oteli olan e, şeyimden dolayı, hassasiyetimden dolayı diyeyim. Neyse uzatmayayım. Riga'ya e, geldik. Riga otogarı e, ve tabii Riga otogarı çok büyük bir pazar yerinin yanında. O, o şans. Hava dehşet sıcaktı zaten. Otobüsten indim. Hemen şeyde e, otogarda çantayı koydum. Yalnız bu ülkeler pahalı. E, yani bu üç cumhuriyette pahalı. En pahalısı da bu e, Estonya. Uzatmayayım. Çantayı koydum şeye, e, seyfe. Hemen pazara gittim. Pazar çok çok güzeldi. Yani balık bölümü, sebze meyve bölümü, e, kasap bölümü, incik cincik bölümü, açık ve kapalı taraflarıyla. E, pazarı bir gezdim. Pazarı gezdikten sonra e, yürüyerek on beş dakika şehir merkezine indim. Yani Old Town'a. Old Town gene hepsi aynı aşağı yukarı. Dolaşırken güzel bir iki tane kilise var. Onları zaten e, şeyde çektim. Dolaşırken dört tane delikanlı ile karşılaştık. İki tanesi Varşova'da, iki tanesi Krakow'da yaşıyor çocukların. Gezmeye gelmişler buraya. Binmişler arabalarına, gezmeye gelmişler. Ee, işte hem okuyorlar hem çalışıyorlar. Ee, dört arkadaş. Yanlarından geçerken Türkçe konuştuklarını duydum. Türkçe konuştuklarını duyunca tabii e, nazarı dikkatimi celbetti. İşte muhabbet ettik çocuklarla. Sağ olsunlar bir bira ısmarladılar bana. Sonra tekrar yürüyerek şeye geldim. Yani pazar yerine geldim. Pazar yerinde bir şeyler yedim. Ee, çok güzel patates e, kekinin üzerine e, somon füme. Somon cenneti zaten. Soğuk deniz olduğu için.
Oradan e, otobüsüm saat on altıdaydı. Bindim otobüse. E, rahat bir yolculuktan sonra. Burada otoyol çok az bu ülkelerde. Yani hep devlet yolundan gidiliyor. Devlet yolu da bir tık yorucu oluyor işin aslına bakarsanız. Neyse uzatmayayım. Bindim geldim. Ee, ve hayatımı saat dokuza çeyrek kala akşam yirmi bir, e, yirmi kırk beş gibi indik şeye, Vilnius'a. Ee, otel, işte kalacağım otel. Benim dangalaklığım aslına bakarsanız. Booking'de yanlış yapmışım rezervasyonu bakmadan. Anam, bu Japonya'da falan var ya morg odaları gibi öyle bir şey onun içinde. Geçirdim geceyi. Allah'tan her yerde uyuyan insan olduğum için bir de yorgun oldum çünkü aşağı yukarı on saat otobüste geçirdim. E, Riga'yı gezdim. E, otele kadar hızlı hızlı geldim. E, terlemiştim falan. Neyse uzatmayayım, yattım uyudum. Sabah kalktım. E, yani tuvalet, duş dışarıda filan yani öyle berbat bir durum. Bir de otuz dokuz euro para. kırk euro neredeyse. Yani şimdiye kadar bir otele vermiş olduğum, otel değil de uyumak için vermiş olduğum en büyük para. Bu beni nasıl sinirlendirebileceğini tahmin edersiniz zaten. Ee, geldim, sabah kalktım. Ee, vurdum çantayı sırtıma. Ha, e, otogarda Sankt Petersburg'a bilet baktım. Dediler Sankt Petersburg'a bilet yok. Bilet yok mu? Neden bilet yok ya? Yok dediler bilet yani. Bütün biletler satıldı. Ana ne yapacağız peki? Orada genç kızlar vardı, information yelekleri falan üzerinde. Kızlar dediler ki sen Narva'ya git trenle. Narva'dan ee, yürüyerek geçersin sınırı dediler. Zaten otobüsler çok bekliyor dediler. Eyvallah dedim ben de. Sabah ee, çıktım erken. Hani şehri gezeyim de bir an evvel Narva'ya e, Narva'ya geleyim. Oradan erken erken geçeyim Petersburg'a diye. Babayı geçtik tabii. Ondan sonra ee, geldim. Eskişehir küçücük zaten. Eskişehir'in içinden geçerek gidiliyor e, gara. Garın yanında bir pazar yeri vardı yalnız. Orada yolda bir adama dedim şey Narva treni hangisi? Gel dedi, ben de Narva'ya gidiyorum. Süper. Ve yanla tanıştık. Ee, sağ olsun çocuk çok yardımcı oldu. İnanılmaz bir çocuk. Çok düzgün bir herif. Yabancı diller biliyor, Rusça biliyor, Fransızca konuşuyor. Yani çat pat konuşuyor. Yani Fransızca bir iki kelime biliyor ama Rusça konuşuyor. Ee, süper bir İngilizcesi var oğlanın. Tren kondüktörü olmak istiyormuş. Dedim sen böyle kültürlü falan, cevap vermedi. Belki bir bildiği vardır, belki bir şey vardır. Eğitimimi yarım bıraktım falan dedi. Çok güzel bir sohbetle üç saat trende, çok hoş bir trende e, şeye kadar geldik. Tren çok doluydu. Birinci sınıfa oturduk. Dedim gel oturalım birinci sınıfa veririz. Ve ben vereceğim dedim farkını. Ya. Ayakta mı gideceğiz üç saat?
E, tren on iki euro. E, altışar euroda e, bir on iki euroda şey verdim ben. E, onunkini de ödedim tabii ki. Birinci sınıf farkı verdim. Tıngır mıngır geldik Narva'ya. Çocuk sağ olsun beni sınıra kadar getirdi. Sohbet, muhabbet. Sınırda çok bekliyorsun. Yani sıra hem şey Estonya çıkışında e, bu şeylere e, ahiret soruları soruyorlar. E, Ukraynalı refüjelere falan. Ukraynalılar, Ruslar gayet rahat gidip geliyorlar. Burası çok şey bir şehir. Çok e, Finlandiya etkisi var burada. Dilleri Fince'ye çok benziyor. Hem Finlandiya etkisi var hem çok Rus etkisi var. Yani sokaklarda hep Rusça konuşulduğunu duydum. Riga'da öyleydi. Yani Riga'da da ağırlık hep e, kulağıma Rusça geldi. Yani konuşulanlar, konuşulanlar Rusça geldi. Geldik güzel. E, bekledik sırayı tabii Estonyalılarla. Yani bir de herifler bu sınır polis. Geldim çıktım Estonya'dan. Köprüyü yürüyerek geçtim Rusya'ya. Gene orada da sıra tabii. Çoluk çombalak bir sürü. Orada sıra bekledik, bekledik, bekledik. Neyse sıra bana geldi. Şişman bir Rus kadın polis. Bayağı şişko ama. Ondan sonra dedim nereye gidiyorsun lan sen? Öyle demedi tabii de. Dedi P C R. Evet, Türkiye'den çıktıktan sonra maceralar ve en korktuğum şey şu ana kadar. Ee, girdik Rusya'ya. Rusya'dayız artık. otuz gün boyunca Rusya'da rahat bir şekilde kalabiliriz. Bu sınır kapısı karşı taraftaydık dün akşam Narva'da. Buradan artık ee, imkanlarımızı kullanarak istikamet Petersburg. Bir otobüs bulmam lazım önce. Ondan sonrası kolay. Evet. Şimdilik Ivangorod, Ivangorod'dayım. Ivangorod. Leningradskiye rejyondaymış. Karşısı Estonya, arada dere var, dere var gözükmüyor ama şu anda Rusya'dayım ben. Ee, çok benziyor birbirine aslına bakarsanız. Ne yaptım? Şehirde para bozdurdum. Dolarlar eski diye şey yapmadılar. Ee, almak istemediler. Hatta yüzde on, ne yüzde yüzde on eksiğine bozdurdum. E, cebimde ruble olsun diye yaptım bu işi. Sankt Petersburg'a gitmek üzere araç arıyorum. Şimdi saat on beş otuzda bir minibüs var. Onda yer bulmak belki zor olacaktır ama e, onu deneyeceğim. O, onu deneyene kadar da şu sınırın çıkışında e, Tallinn'den gelen otobüsler var. Tallinn'den buraya doğru gelen otobüslerden burada duruyorlarmış otobüsler. Bir şey bulabilirsem, bir otobüs bulabilirsem onunla kendimi Petersburg'a atmaya çalışacağım. Vaziyetimiz bu.